Merhaba arkadaşlar. Bu videoda günlük Ripple incelemesi yapacağım. Öncelikle bu videoda belirttiğim herhangi bir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. Kendi analizlerinizi yaparak hareket ederseniz daha mutlu olabilirsiniz. Sonrasında belirtmek istediğim şey ise videoyu faydalı bulursanız eğer beğenip kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Şimdi haberleri incelediğimiz zaman arkadaşlar, Ripple'ın eski kurucu ortaklarından olan, bu arada Ripple hakkında bugün sadece tek bir haber var ve şu an ondan bahsediyorum. Jed McCaleb diye. McCaleb, evet. Yani bu arkadaşın tekrar bildiğiniz gibi her ay belirli bir miktar Ripple satarak fiyatı düzenli olarak baskılıyor. Tam çıkacağı zaman elindeki Ripple'ları satıp tekrar düşürüyor. Ripple tam tekrar toparlanıp belirli bir seviyeye gelmeye çalışırken bu adam tekrar elindeki Ripple'ın bir miktarını satıp tekrar baskılıyor. Bugünün tek kötü haberi bu ki S E C davasından hemen önce ki yarın yapması planlanıyor. Yarın için, yarın gün içinde tekrar bu eski ortağın yaklaşık yüz altmış altı milyon dolarlık Ripple'ı satacağını duyurdu. Bu illaki fiyatlarda tekrar bir aşağı yönlü çekilme yaşayacağımızı gösteriyor. Önemli mi derseniz her ay düzenli olarak yaşadığımız bir senaryo bu aslında. Kısa süreli yine birkaç günlük bir düşüş gözlemlenebilir. Eğer ki satış gerçekleşirse bu satışın üzerine tekrar bir video daha düzenleyip işte düşebileceği seviyelerden bahsedebilirim. Ama şu an için satış gerçekleşmediğinden dolayı satış öncesinde eriştiğimiz maksimum konumu bilmeden bir şey söylemek mümkün değil. Sonrasında arkadaşlar Ripple şu an ciddi bir alış göstermiyor. Bunun nesi güzel derseniz de şöyle bakın, hatta satışı daha yüksek. Yani alıştan çok satış var. Ama bu tabii ki daha güzel. Şey nereye gitti? Bu daha iyi. Neden derseniz çünkü inorganik bir yükseliş söz konusu değil. Yani Ripple hak ettiği konuma yavaş yavaş yüksele, yani adım adım tekrar yükseliyor ve inorganik bir yükseliş olmadığı için de ani bir yükseliş değil. O yüzden ani bir düşüş de yaşamayacak. Ama tabii ki az önce de söylediğim gibi bu kurucu ortağın yapacağı yüklü miktardaki satış tekrar Ripple fiyatını geriye çekecek. Ama nereye kadar bu devam edecek derseniz adam bunu aylardır, yıllardır yapıyor. Şimdi bu hızla devam ederse elindeki Ripple'ların tükenmesi Bu yılın Mayıs ayına, yani yaklaşık bundan üç buçuk ay kadar sonra adamın elindeki bütün Ripple'lar bitecek. E yok, artık bu kadar hızlı değil. Daha yavaş oranda Ripple satımına devam edecek olursa da Temmuz ayında elindeki Ripple'lar tükenecek. Bu da coin'in e, iyi halde Mayıs'ta, kötü senaryoysa Temmuz'dan sonra tekrar yükselişe geçeceğini gösteriyor. Kontrolüm dışı gelişen bir durum sebebiyle videoyu durdurmak zorunda kaldım. Söylediğim gibi bu eski kurucu ortak bu hızla satmaya devam ederse Mayıs ayında Ripple artık en büyük engelinden kurtuluyor ve değil bir dolar hayali artık iki dolar, üç dolar, hatta büyük analistlerin söylediği gibi otuz dolara kadar yolu bile olabilir. otuz dolar olur mu diye bana soracak olursanız ben ya bence zor. Ama beş dolar kesinlikle hayal değil. Bunu kurucu ortak ortadan kalktıktan sonra konuşuruz artık. Mayıs ayında mı yorumlarım yoksa Temmuz'da mı yorumlarım, bunu ortağın keyfi belirleyecek tamamen. Yani haberleri bitirdik. Şimdi günlük grafik hakkında bir yorumlama yapacağım. Son yaptığımız videoda bu seviyenin üzerine çıkarsa ve buradan kapanış sergilerse nereye kadar yükselebileceğinden bahsetmiştik. En sonda on ikisinde yayın çekmişiz videoyu. Arkadaşlar çıkmış düşmüş. Bugün bildiğiniz gibi ayın kaçı? on dördü buradan başlıyor. Bugün genel e, bütün borsada bir gerileme var. Onun için Ripple tekrar düşüyor mu, daha aşağılara salar mı diye telaşlanmanıza gerek yok. Bu ufak bir geri çekiliş sadece. Şu andan itibaren Ripple'ın düşmesinin tek sebebi bu eski kurucu ortak olabilir. O da yarın satacak mı satmayacak mı duruma göre tekrar video çekip sizleri haberdar ederim. Yani satacağının haberini verdi ama yarın gün içinde mi satacak, sonraki gün mü satacak, bunu görmek lazım. Ondan sonra bugün herhangi bir seviyenin üzerinde kapanış yaparsa şuraya çıkar, yoksa ya da şuraya düşer demeyeceğim. Çünkü Ripple şu an bir yükselişte. Hani kabataslak konuşursak gece saat üçte sıfır elli dokuzun üzerinde kapanış yaparsa sıfır altmış altılara kadar dolar bazında yolu var, çıkar. Bu olur mu olmaz mı? Bu gece olabilir ama yarın bir satış gerçekleşirse tekrar buralara kadar, hatta daha sağlam bir destek noktası olarak sıfır nokta kırk yedi dolara kadar gerileyebilir. Burada telaşa kapılıp Ripple'ı satmalı mıyız? Yani adam satacağını açıkladı.
Yarın gün içinde satmazsa yarın geceye doğru, yani ertesi günün başlangıcına doğru bir satış gerçekleştirecek. Makul olan şey sıfır altmış dörtlerden Ripple'ı satıp düştüğü noktalardan tekrar toparlarsak, ki bu düştüğü noktalar sıfır elli dört ile sıfır kırk altı civarında bir şeyler de olur. Oralardan tekrar toparlarsak elimizdeki Ripple miktarını arttırırız. E, bu miktar arttığı zaman da işte bir dolara mı bekliyoruz mesela? Elimizdeki beş lira sekiz lira olacaksa daha fazla Ripple, e, kazandığımız için, böyle yüksekte satıp düşükten aldığımız için işte elli kuruş falan adet başına, yani söylemek istediğimi anladınız yani ne kadar çok Ripple'ınız olursa o kadar çok kazanırsınız. Onun için bugün nerede kapattığının çok da bir önemi yok. sıfır elli dokuzun üzerinde kapatırsa evet sıfır altmış altı dolara kadar yükselir. Yani hani diyorsanız ki ben tersteyim ama sıfır altmış ikiden tersteyim. Mesela altmış altıya çıktığı zaman oraya bir satış emri verip satıp kurucu ortak satışını gerçekleştirdikten sonra Ripple düşüyor mu tekrar sıfır elliye mi düşüyor? Oradan tekrar alırsanız çıktığı zaman bu şekilde karınızı katlayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Eğer ki gün içinde çok yoğun tempolu bir hayatınız yoksa, hani borsaya bakabiliyorum, gerçekten ben bununla ilgilenebilirim derseniz o zaman yüksekten satıp düşükten alabilirsiniz. Bir day trade işlemi yapabilirsiniz ama ben sadece karıma bakayım, hani bugün olmazsa yarın olsun, çok da önemli değil diyorsanız bekleyin yani şurada davaya beş altı gün bir şey kaldı. Telaşa kapılıp zararına satış yapmak çok mantıklı değil arkadaşlar. Zarardaysanız bekleyin. Çünkü boğa sezonundayız. Bu para gerçekten çıkacak. bir doları görecek. Kurucu ortağın elindeki para biterse iki doları da görür. üç dolara kadar da yolu var. Sene sonuna doğru neden beş dolar olması? Ama bugünün konusu tabii ki bu değil. Ben size sadece gerçekleştirilecek bu yüz altmış altı milyon dolarlık satıştan haberdar etmek istedim. Gerçekleştiği an Ripple seviyesi tekrar düşecek. Ona göre elinizde tutup tutmamaya kendiniz karar verin. Videoda bahsedeceklerim bu kadardı. Beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olursanız beni mutlu edersiniz ve daha da teşvik edersiniz. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.